Sor Bakalım'a hoş geldiniz. Bu videomuzda Yeşilçam oyuncularını sesinden tanımaya çalışacağız. Her doğru cevap 5 puan değerinde. Kaç puan aldığınızı yoruma yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Ne istedin duygularımdan? Benim istediğim çocuklarıma bir babaydı. Hizmetçilik de yapacaktım, razıydım.
Bakalım sesini dinlediğiniz Yeşilçam oyuncusunu kim doğru tahmin edebilecek? Süre bitmek üzere. Türkan Şoray.
Ne istedin duygularımdan? Benim istediğim çocuklarıma bir babaydı. Hizmetçilik de yapacaktım, razıydım.
Parasız kalmamayı. Sen de bundan sonra inşaat tepelerinde kışın ayazından donmayacaksın.
Sesinden tanıyabildin mi? Süre bitmek üzere. Kadir İnanır.
Parasız kalmamayı. Sen de bundan sonra inşaat tepelerinde kışın ayazından donmayacaksın.
Ulan şu dünyanın haline bak be! Ulan biz seninle kardeşten bile yakındık be! Olur mu lan?
Bu aşamada sesin kime ait olduğunu tahmin edebilecek misin? Kaç doğru tahminin oldu yoruma yazmayı unutma. Zaman tükeniyor. Zeki Alasya.
Ulan şu dünyanın haline bak be! Ulan biz seninle kardeşten bile yakındık be! Olur mu?
Aa, kim telaş ediyor ayol? <laughs> Bak vallahi içimde bir his var. Bugün gidersen mutlaka kısmetin çıkacak. Ay, ay!
Bakalım sesini dinlediğiniz Yeşilçam oyuncusunu kim doğru tahmin edebilecek? Süre bitmek üzere. Adile Naşit.
Aa, kim telaş ediyor ayol? <laughs> Bak vallahi içimde bir his var. Bugün gidersen mutlaka kısmetin çıkacak. Ay, ay! Aa.
Ulan şu Mahir keratasına çok kızıyorum ama bir türlü de kovamıyorum. İşime yarıyor kerata.
Bakalım bu sesin kime ait olduğunu bulabilecek misin? Zaman tükeniyor. Hulusi Kentmen.
Ulan şu Mahir keratasına çok kızıyorum ama bir türlü de kovamıyorum. İşime yarıyor kerata.
Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım. Aferin.
Bakalım bu sesin kime ait olduğunu bulabilecek misin? Zaman tükeniyor. Kemal Sunal.
Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım. Aferin.
Diyarbakır şadakar, hele yar zalim yar, Urfa Mardin'e bakar.
Şarkı söyleyen Yeşilçam oyuncusunu tanıdın mı? Kaç puan aldığını hesaplamayı unutma. Süren bitmek üzere.
İlyas Salman.
Diyarbakır şadakar, hele yar zalim yar, Urfa Mardin'e bakar.
Efendim, bir vakitler tarla fareleri benim buğdayları çalıp yere gömerlermiş.
Bu sesin kime ait olduğunu tahmin et. Süren bitmek üzere. Şener Şen.
Efendim, bir vakitler tarla fareleri benim buğdayları çalıp yere gömerlermiş.
Peki, peki, ağlama. Madem sen münasip gördün, biz de katlanırız. Ne yapalım?
Bakalım bu sesin kime ait olduğunu bulabilecek misin? Süren bitmek üzere. Ayşen Gruda.
Peki, peki, ağlama. Madem sen münasip gördün, biz de katlanırız. Ne yapalım?
Murat Bey hakkında karar vermek için bu kadar acele etmeyelim. Şunun şurasında 2 ay bir zaman kaldı zaten.
Bakalım bu sesin kime ait olduğunu bulabilecek misin? Kaç tanesini doğru tahmin ettin yoruma yazabilirsin. Süren bitmek üzere. Fatma Girik.
Murat Bey hakkında karar vermek için bu kadar acele etmeyelim. Şunun şurasında 2 ay bir zaman kaldı zaten.
Emrah gelsin, çalışıp para yapalım, döneceğiz memlekete. Hadi şimdi postaneye gidiyorum ben.
Bu sesin kime ait olduğunu tahmin et ve toplam kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Süren bitmek üzere. Hülya Koçyiğit.
Emrah gelsin, çalışıp para yapalım, döneceğiz memlekete. Hadi şimdi postaneye gidiyorum ben.
Karı sabunu rutubetli yere koy. Çikolataların etiketlerini 50'şer kuruş fazlalaştır. Nohuda, fasulye, pirince...
Olur.
Bakalım bu Yeşilçam oyuncusunun sesini tahmin edebilecek misin? Süren bitmek üzere. Ali Şen.
Karı sabunu rutubetli yere koy. Çikolataların etiketlerini 50'şer kuruş fazlalaştır. Nohuda, fasulye, pirince...
Olur.
Ya vallahi haberim yoktu. Müdür olduk diye de sevindik. Bir art niyetim olsa gider miyim kızı istemeye abi?
Bu ses hangi Yeşilçam oyuncusuna ait? Süren bitmek üzere. Metin Akpınar.
Ya vallahi haberim yoktu. Müdür olduk diye de sevindik. Bir art niyetim olsa gider miyim kızı istemeye abi?
Hadi biz karar verdik diyelim. Ama çocuklar bilmem ki ne der buna.
Bilmem ki.
Bu sesin kime ait olduğunu biliyor musun? Hangi Yeşilçam oyuncusunu daha çok seviyorsun? Yoruma yazmayı unutma. Süren bitmek üzere.
Münir Özkul.
Hadi biz karar verdik diyelim. Ama çocuklar bilmem ki ne der buna. <laughs>
Bilmem ki.
Bir portakal için çocuklar hırsızlık yaparken, fiyatlar artsın diye denize döktürttüğün tonlarca meyve, sebze...
Sence bu ses kime ait? Süren bitmek üzere. Cüneyt Arkın.
Bir portakal için çocuklar hırsızlık yaparken, fiyatlar artsın diye denize döktürttüğün tonlarca meyve, sebze...
Kanını satarak kardeşine bir yemek yedirdi diye istersen astır beni, hadi durma! Ne duruyorsun?
Bu ses hangi Yeşilçam oyuncusuna ait tahmin et bakalım. Süren bitmek üzere. Tarık Akan.
Kanını satarak kardeşine bir yemek yedirdi diye istersen astır beni, hadi durma! Ne duruyorsun?
Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde bir arı varmış ve çok çalışkanmış. İşini severek yapan bu arı, bakalım bonus olan bu aşamada sesin kime ait olduğunu tahmin edebilecek misin? Cevabın doğruysa abone olur musun? Süren bitmek üzere. Sor bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video izlemek istiyorsanız yorumda belirtebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim.